İlk kez bin dokuz yüz elli sekizde Afrika'daki maymun kolonilerinde rastlanılan virüs, iki bin üçte Amerika'da tespit edilince ilk kez Afrika dışında görüldü. Uzun aradan sonra ilk kez İngiltere'de görülen maymun çiçeği virüsü Afrika dışında son iki haftada on altı ülkeye yayıldı. Afrika dışında nadir görülen maymun çiçeği virüsü her geçen gün daha fazla ülkeye yayılarak dünyanın ana gündemi haline geldi. Batı ve Orta Afrika ülkelerinde viral bir enfeksiyon olarak tanımlanan maymun çiçeği virüsüne yakalananların sayısının Avrupa, Amerika ve Avustralya'da yüzü aştığı belirtiliyor. Endemik bir virüsün neden olduğu nadir hastalıklardan biri olarak bilinen maymun çiçeği, Kongo ve Batı Afrika türü olmak üzere ikiye ayrılıyor. Virüsün Kongo türünün yüzde ona kadar ölüm riski bulunurken, Batı Afrika türünün her iki vakadan birinde yüzde bir ölüm oranına sahip olduğu biliniyor. Hastalığın en yaygın semptomlarının yüksek ateş, sırt kas ağrısı ve öncelikle yüzde başlayıp daha sonra vücudun diğer bölgelerine yayılan döküntüler olduğu belirtiliyor. Yakın temas yoluyla bulaştığı tahmin edilen enfeksiyonun on dört ila yirmi bir gün sürdüğü ifade ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği virüsünde toplam yüz otuz bir vakanın tespit edildiğini duyurdu. Bununla birlikte Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri şu ana kadar yapılan araştırmaların hastalığın ana yayılma nedeninin cinsel ilişki olduğunu gösterdiğini açıkladı. Ancak uzmanlar virüsün insan vücudu dışında kararlı olduğunu, battaniye ve kıyafet gibi eşyalarda hayatta kalabileceği konusunda uyardı. Bu tip bir bulaşmanın kalabalık nüfuslu şehirler için yıkıcı olabileceği belirtildi. Diğer taraftan Dünya Sağlık Örgütü'nün uzmanları virüsün kendisinin genellikle meni ve vajinal sıvılar yoluyla yayılan, cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon olmamasına rağmen vakalardaki en son artışın diğer erkeklerle cinsel ilişkiye giren erkekler arasında yayılmış gibi göründüğünü ve herkese bulaşabileceğini vurguladı.